Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size peynirin yapılışını göstereceğim. Önce aldığımız sütü bir güzel süzüp kazana boşaltıyoruz. Ondan sonra ocağın üstüne koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Ilık olması gerekiyor sütün. Çok ılık olması gerekiyor. Ondan sonra mayamızı katacağız. Evet. Sütümüzün ılımasını bekliyoruz. Sonra mayamızı katacağız. Küçük parmağımızla kontrol edebiliriz. Sorun olmaz. Mesela kendimize yapıyoruz. Evet. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sütümüz ılıdı. Ilıdıktan sonra hemen bir, bir tatlı kaşığı, beş kiloya bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı mayamızı, şimdi tekerini çektiğim için döküldü. Evet. Bir tatlı kaşığı mayamızı döküyoruz. Bir tık biraz daha olabilir. Evet. Ondan sonra bir güzel karıştırıyoruz mayamızı. Üstünü büyük bir süzgeçle kapatıp, bir süzgeçle kapatıp üstünü bir örtüyle Örtüyle güzelce kapatacağız. Ve mayalamasını bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi mayaladığımız peynirimizin e, gördüğünüz gibi bak suyu üstüne çıktığı zaman olmuş demektir. Şimdi hemen süzekleri alıyoruz. Bir kaseyle peynirleri evet süzüye alıyoruz. Yani kaç tane süzek yaparsanız o sizin bileceğiniz bir şey. Şöyle şöyle güzel bir sallayıp ağzını bağlayıp kenara alıyoruz. Diğer süzeye geçiyorum hemen. Evet. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Bunu da bağlıyoruz. Böyle sallayıp toparlayıp ağzını bağlıyoruz. Son bir tanemiz kaldı. Kalan da ona boşaltıyoruz. Evet. Sürekli aldıktan sonra bir on on beş dakika böyle bekletiyoruz. Suyun süzülmesini bekletip sonra da tekrardan sirkeleyip tekrardan bağlayıp işlemimizi göstereceğiz zaten size. Evet arkadaşlar, peynirimizin suyu iyicene kaynadı. Evet. Şimdi peynirlerimizi içine alabiliriz. Böyle süreklerle beraber içine atıyoruz. Evet. Soğuyana kadar içinde kalsın. Evet. Sonra da çıkarıp tuzlayıp yerine koyacağız. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar. Sıcak suya koyduktan sonra soğumasını bekledik. Soğuduktan sonra da tekrardan üzerine ağırlık koyarak ee, suyun tamamen çekmesini sağladık. Evet. Ve sonuç böyle. Peynirlerimiz oluştu. Bu beş kilodan oldu. dört, dört parça oldu. beş kilodan.
Evet. Evet. beş kilodan bunlar çıktı. beş parça çıktı. Bunlar temiz soğuk suda yıkayacağız. Tuzlayıp yerine koyacağız. Teşekkür ederim. Ka- kanalımıza abone olmayı unutmayınız.